Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le numara pet takası yapıyoruz. Şimdi ben senin sekizinci petini istiyorum. Sultan Papağan çıktı. Sen?
Sekizinci petini istiyorum.
sekiz. dört, sekiz. Bu çıktı.
Sinirlerim bozuluyor.
Bence sen şanslısın çünkü Sultan Papağan'ı e, ben <laughs> yani daha iyi şey.
Kaçıncı petini istiyorsun? yirmi dokuzuncu dışına çıkamazsın.
Tamam. yirmi sekizinci yok. yirminci petini istiyorum.
yirminci pet.
yirmi. İşte. O kare çıktı. Neyse.
Ben de senin
Kaç?
ben de senin altmış birinci petini istiyorum.
Yok artık. Bakma.
Vereceksin ama bana ne?
Tamam. altmış mıydı?
altmış bir.
kırk üç. Ee,
Ben kaçın, kaçın dışına çıkamam?
doksan bir.
altmış bir.
<laughs> doksan bir arkadaşlar, çok petim var.
Bana ne?
Arkadaşlar ne çıktığına bakar mısınız?
<gasps>
Ceylin sen de mesaj atıp duruyorsun ya. Tamam hadi kabul edelim.
Pet.
Ee, Emir ben de böyle çıktı.
Zert.
<laughs> Neyse. Tamam. Tamam şimdi ben senin dördüncü yok. on sekizinci petini istiyorum.
on sekiz. Şamurcun X.
Hmm. Arkadaşlar bu arada karakterlerimiz iyi olmuş mu yorumlara yazın. Sen kaçıncıyı istiyorsun?
kırk beş.
Evet kırk beş. kırk üç. kırk dört, kırk beş. İnek mi? Çamurcun daha iyi sanki.
Ne? Kaçıncı pet?
yirmi bir. yirmi birinci petini istiyorum. Sen?
Dur.
Allah Emin neredesin?
Çıktı. Lan tekrar yap.
Arkadaşlar Emir'in şey çıkmış. Ee, bekliyor. Arkadaşlar beklerken kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu videoya da.
Mistik çekiş.
Özür dilerim. Arkadaşlar <laughs> şu evet Emir bir anda
Ada bana bak, mistik çekiş. De, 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 de.
of mük çekiyor. Neyse hadi.
Kaçıncı petimi istiyorsan?
yetmiş.
yetmişinci petimi.
<laughs> yirmi üç. Arkadaşlar Emir yirmi dokuz, benim doksan bir petim var. Nasıl oluyor?
yirmi üç müydü? Ha? yirmi üç müydü?
Evet. Sen?
Ben senin yetmiş birinci petini istiyorum.
Of. Ne bileyim. Dur. Ee,
Bak kesin yetmişte kötü bir şey vardı. yetmiş bir.
arkadaşlar yetmiş birden neyin çıktığına bakar mısınız? Hayır. Bunu yapamam.
Geri vermek yok.
Tamam. <laughs> Neyse. Allah, bu kim ya?
Benim.
Bir dakika. Tamam. Bay bay.
Hangi petimi istiyorsun?
Yürü git. Yürü git.
Hangi petimi istiyorsun? Kaçıncı?
Yürü git lan.
Kaçıncı petimi istiyorsun?
Gitsene.
Kaçıncı petimi istiyorsun?
Tamam arkadaşlar, şimdi diğer tura geçiyoruz.
Kaçıncı petimi istiyorsun?
on iki. Sen?
Ben senin on ikinci petini istiyorum. on üç.
dört, sekiz, on iki.
on bir iki mi?
<laughs>
bir iki ne? Lan bir iki ne?
Elime düştü. Ben ona binek yapacaktım. Bir, o ikinci yapacağım şey.
Hadi.
Neyse. Ben Sultan Papağan'ını almasını bilirim.
Sultan Papağan'ın nerede bakacağım?
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Geri vermek yok. Evet.
Şaka yapmıyoruz.
onuncu petini istiyorum.
Yemin ederim.
Sen?
Senin tabii ki de seksen beşinci petini istiyorum.
Ya doksan bir, doksan, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı kaç dedin?
<laughs> seksen beş.
Hayır, bunu vermek istemiyorum.
Vereceksin.
Geri alırım ben seni sana.
Konuşma.
Konuşamıyorum üzüntüden. Geri ver onu.
Vermeyeceğim. Sen bunu alamazsın ki abla. O kadar eminsin. O kadar, o kadar petim var ki. O kadar bir milyon ta. Ben senin on iki bin ben senin on iki bin üç yüz yetmiş altıncı petini istiyorum.
Ee, ben senin on altıncı petini istiyorum.
Yes arkadaşlar, on altıncı petini istedim ve çıkana bakın. <laughs> Ama güzel bir şey mi kaybet kaybetmeyeyim. Kırmızı başlıklı tilkiyim. Evet. Kırmızı başlıklı bir tilkimiz var arkadaşlar. Neyse.
Burada bütün sayılar gidiyor.
Tamam, otuz sekizinci pet. kırk dört. Kaç?
otuz yedi. Ay otuz sekiz, otuz sekiz.
Aynı. Yes arkadaşlar. E, kırmızı başlıklı tilkiyi resmen bir sultan papağanı aldım. Emir kabul et. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Neyse. Kaçıncı petimi istiyorsun? İlk ben senin kırkıncı petini istiyorum.
kırkıncı petim yok.
<laughs> Git pet al dükkandan.
Tamam gidiyorum.
yirmi. Ya dur şu an değil. Ee, yirmi beş. Sen, sen kaç? Sen kaçıncı pet istiyorsun? Bir dakika, sayım yapıyor şu an. Hesaplama yapıyor, ne kadar iyi.
Tamam. Ben senin elli petini
elli beş, kırk üç. Hayır. Ya pamuk yanaklım ya.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Arkadaşlar öncekilerinde almıyorduk ya. Ee, kötü şey, sevmediğimiz şeyleri ver, verip alıyorduk normalde ama şimdi
Kaçıncı pet?
<laughs> yirmi iki. yirmi iki. Evet. Ne kadar karizma söyledim arkadaşlar. Uuu, yirmi iki. Neyse karizma. <laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar.
Hayır. Ya ben kapibarlarıma binek yapacaktım.
Ne yapayım? Sen de benim sultan papağanımı aldın. Kaçıncı pet? O sırada benim çok sevdiğim bir petim gidiyordu.
En sonuncu.
Hayır, bana ne? Ben ne arkadaşlar, en sonuncu demek yasak. Çünkü
Tamam o zaman doksan doksan.
doksan. Hayır ya.
Bana ne, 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 bana ne.
Ya hayır arkadaşlar, değmez bence. Ben ne ben ya?
Ya bana ne? Oynamıyorum, bay bay. Video bitmiştir.
<laughs>
Video bitmiştir.
Dırı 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 dırı. Dırı dırı dırı.
Ha, neredesin şu an?
Dırı dırı dırı. Dırı dırı dırı.